Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlarım ve ekranları başında bizi izleyen aziz milletimiz, hepinizi saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum ve hayırlı cumalar diliyorum. Bugün 5 Kasım Cuma, gündemdeki konulara ilişkin basın toplantımızı gerçekleştirmek üzere huzurlarınızdayız. Öncelikle bu basın toplantımıza katılımınızdan ötürü her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli arkadaşlarım, Saadet Partisi olarak Türkiye'nin her yerini karış karış gezmeye, adım adım dolaşmaya, insanlarımızla bir araya gelmeye, çiftçilerimizden esnaflarımıza, gençlerimizden yaşlılarımıza, asgari ücretli vatandaşlarımızdan bütün toplum kesimlerine, herkese ulaşmaya, ülkemizin asıl meselelerini konuşmaya ve asıl meseleleri karşısında ülkemizin bugün asıl ihtiyacını ve asıl reçetesini konuşmaya her zamankinden daha fazla devam ediyoruz. Bu çerçevede insanlarımızla bir araya geldiğimizde, farklı toplum kesimleriyle bir araya gelip ülkemizin meselelerini değerlendirdiğimizde gördüğümüz hakikat odur ki bugün insanlarımızın birinci gündemi geçim derdi olmuştur. Özellikle son süreçte Türk lirasının değer kaybetmesiyle vatandaşlarımızın alım gücü gitgide düşmüştür. Bakınız bugün, henüz bugünkü kurla asgari ücret 291 dolara tekabül etmektedir. 291 dolar. Bir ay önce bu rakam 319 dolardı. Yani son bir aylık zaman zarfı içerisinde insanımızın cebinden 28 doların uçup gittiğini ve buharlaştığını üzülerek ve büyük bir endişeyle takip ediyoruz. Yine diğer taraftan yine bu yılın başına baktığımızda asgari ücret 383 dolara tekabül etmekteydi ki bu da geçtiğimiz 10 ayda vatandaşlarımızın cebinden 92 doların çeşitli sebeplerle kaybedildiği ve yok edildiği hakikatiyle bizleri karşı karşıya bırakmaktadır. Bu yaşanan gelişmeler neticesinde son bir yılda insanlarımızın cebindeki paranın dörtte biri yanlış kur politikaları nedeniyle buharlaşmış ve vatandaşlarımızın alım gücü her geçen gün daha da düşmüştür.
Tabii asgari ücretin özellikle yıllar içindeki değişimine baktığımız zaman 10 yıl önce asgari ücretin 659 lira olan net asgari ücretin 376 dolara denk düştüğünü takip etmiştik. Bakın, dikkatinizi bir şeye çekmek isterim ki o dönem dolar 1 lira 75 kuruştu. Şu anki rakamı biz geriye dönüp baktığımızda 2007 yılıyla hemen hemen asgari ücrette doları mukayese ettiğimizde aynı seviyeye gelmiş bulunuyoruz. Bu da demek oluyor ki AK Parti iktidarı ekonomiyi her geçen gün ileriye değil, ekonomiyi her geçen gün geriye götürdüğünün bir ispatı olarak bu rakamları ortaya koyuyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, Türk lirasının değer kaybetmesi bir tarafa, bununla kalmadı. Bir de enflasyonla vatandaşlarımızın kazandığı para daha da değersizleşti. 2018 yılında yayınlanan yeni ekonomi programına göre 2021 yılı tahmini enflasyon %6 olarak ifade edilmişti. Ancak gelinen noktada TÜİK'in bütün olağanüstü çabasına, bütün olağanüstü emeğine rağmen enflasyon %19,89 olarak açıklandı. Halbuki bugün pazara gittiğiniz zaman, bugün sokağa indiğiniz zaman, markete ve manava gittiğiniz zaman enflasyonun en az %50 olduğunu hep birlikte görüyoruz. Dolayısıyla görüldüğü üzere Mart Şubat'tan, Nisan Mart'tan, Mayıs'ta Nisan'dan daha iyi olmadı ve ne yazık ki daha iyi bir noktada olmayacak. Bu kafayla devam edildiği müddetçe, bu anlayışta ısrar edildiği müddetçe ekonominin daha iyi olması için üzülerek söylüyorum ki en ufak bir sebep dahi söz konusu değildir. Elbette ki bütün bunlar ülkemizi ve milletimizi aslında zor bir kış mevsiminin beklediğini açık bir şekilde gözler önüne seriyor. Dar gelirli vatandaşlarımızı önümüzdeki kış mevsiminde rahatlatacak acil yardım paketlerini iktidar bir an önce açıklamalıdır.
Bununla birlikte orta ve uzun vadede ekonomiyi rahatlatacak bir sistemi kurmak noktasında da gerekli adımlar acilen ve titizlikle atılmalıdır. Ancak gelinen noktada iktidar ocaktaki yangınları görmezden geliyor, millete hizmet etmek için var olan kurumlara ne yazık ki bazı toz pembe tablolar çizdirmekten başka bir anlam yüklemiyor. Bugün TÜİK'in açıklamış olduğu verilere baktığımızda bile son bir yılda tavuk eti %68, mercimek %52, margarin %50, yumurta %47, nohut %46, ayçiçek yağı %41 gibi insanlarımızın en temel ama günlük tükettikleri temel gıda ihtiyaçlarında zaten TÜİK'in açıklamasına göre enflasyonun %50 seviyelerinde olduğunu açık bir şekilde gördüğümüz bir sürecin içerisinde nasıl oluyor da aynı TÜİK enflasyonu %19,89 olarak açıklıyor. Yine son bir ayda sebze meyvenin %21, kırtasiye ürünlerinin %24, giyim ürünlerinin %17, temel gıda ürünlerinin %20 oranında arttığı belirtilirken aylık enflasyon artış oranı nasıl oluyor da %2,39 olarak açıklanabiliyor? İşte TÜİK'in açıkladığı bu enflasyon rakamları ve enflasyon oranları iktidarın bir takım kurgularla devleti yönetmeyi değil, devleti idare etmeye çalıştığının açık bir göstergesidir. Halbuki devleti idare etmek başka, hiç şüphesiz devleti yönetmek başkadır. İktidara bugün yine buradan sizlerin aracılığıyla bir kere daha iktidarı devlet yönetme ciddiyetine buradan davet ediyorum. Elbette ki açıklanan bu rakamların hakikatle hiçbir ilgisi olmadığını sokaktaki, pazardaki, marketteki, manavdaki vatandaşımız açık bir şekilde zaten müşahede ediyor. Kurgularla hiçbir yere varabilmemiz, elimize aldığımız kalemlerle göstermelik bir takım rakamlar açıklamamız elbette ki hiçbir sorunu çözmeyecektir. Sonuç olarak vatandaş doğalgaza zam geldi dediğinde kombileri bir derece kısın. Yemeklere zam geldi dediğinde midenizin üçte birini boş bırakın diyenlerin, fakirlik artıyor diyene Acıyı bal eyleyin. İşsizlik artıyor diyene sabredin, yoksulluk artıyor diyene şükredin diyenlerin gelinen nokta itibariyle Türkiye'ye verebileceği en ufak bir şey kalmamıştır. Bugün mevcut sorunlar içerisinde çözümü sorunu üreten sistemde ve mekanizmada aradığımız müddetçe hiçbir yere varamayacağımızı görmek mecburiyetindeyiz. Çözüm gelinen nokta itibariyle milli görüş reçetelerine sarılmak ve Saadet Partisi'ni iş başına getirerek ülkemizi bu karanlıktan, ülkemizi bu bataklıktan kurtarmak vaktidir. Aksi halde çözüm olarak ortaya konulacak hiçbir şey ülkemizin yararına da milletimizin yararına da olmayacaktır. Kıymetli arkadaşlarım, bütün bunları söyledikten sonra TÜİK'in bir takım göstermelik rakamlarını ortaya koyduktan sonra yine büyük bir ibretle ve hakikaten büyük bir hayretle birkaç gün önce Tarım ve Orman Bakanı'nın yapmış olduğu bir açıklamayı izlemiş olduk. Tarım ve Orman Bakanı diyor ki çiftçimizin zarar ettiği bir tek ürün bile yok. Doğru, çiftçimizin zarar ettiği bir tek ürün bile yok. Çünkü gelinen noktada çiftçimiz zarar etmiyor, çiftçilerimiz iflas ediyor. Çiftçilerimiz köylerini terk etmek zorunda kalıyor. Çünkü bugün girdi maliyetlerinden dolayı özellikle doların dalgalanması gibi temel sorunlar başta olmak üzere temel girdi maliyetlerindeki yüksek artış çiftçilerimizi toprağını ekemez hale getirmiştir. Bakın son bir yılda sadece gübre fiyatlarındaki artış %100'ü aşmış vaziyettedir. Geçen yıl ton fiyatı 1800 lira olan üre gübresi bu yıl 4100 lirayı aşmış ve artış %128 seviyesindedir. Aynı şekilde amonyum sülfat 960 liradan 2400 liraya çıkmış, artış %155'e çıkmıştır. Kompoze gübre son bir yılda %132 zamlanarak 1680 liradan 3900 liraya çıkmıştır. Aynı şekilde çiftçilerimizin en çok tükettiği DAP gübresinin geçen yıl ton başına 2250 lira olan fiyatı 5600 lira seviyesine çıkmış ve artış %149'dur. Dolayısıyla çiftçilerimizin özellikle tarım alanında kullandıkları bu kalem ürünlere baktığımız zaman, mazot fiyatlarına baktığımız zaman, ilaç fiyatlarına, gübre fiyatlarına baktığımız zaman minimum artışın geçtiğimiz yıla göre %100'den fazla olduğunu ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla bütün bunlar neticesinde SGK'nın verilerine baktığımız zaman ülkemizde 2009 yılında 1 milyon 16 bin kişi olan çiftçi sayımız geçtiğimiz Haziran ayı itibariyle 541 bine düşmüştür. Ne demek bu? Ülkemizde 1 milyondan fazla çiftçimiz özellikle geçtiğimiz bu 10 yılda 500 bine düşmüş ve insanlarımız köylerini, toprağını, evini ve yurdunu yanlış tarım ve hayvancılık politikaları neticesinde terk etmek zorunda kalmıştır. Ve son 20 yılda ülkemizde Marmara bölgesi kadar bir alan tarım alanı olmaktan çıkmıştır. İnsanlar topraklarını terk etmiştir. 2002'den 2019 yılına kadar tarım ve hayvancılık ihracatı dolar bazında %214 artmışken aynı dönemde ithalat artışı %490 artış göstermiştir. Bugün bütün bunlarla birlikte çiftçilerimizin bankalara olan borcu 148 milyar liraya yaklaşmışken elindeki ürünü 3 kuruş karla satmaya çalışırken nasıl oluyor da zarar eden çiftçi yok? Traktörü ve hayvanı haczedilen köylüler ortadayken nasıl oluyor da siz çıkıp zarar eden bir tane bile çiftçimiz yoktur diyebiliyorsunuz? Türkiye'de tarım alanları küçülüyor. Tarım alanları küçüldükçe üretim azalıyor. Üretim azaldıkça ithalatımız artıyor. İthalat arttıkça hayat pahalılığı her geçen gün daha da artıyor. Dolayısıyla bugün tarım bitiyor, çiftçi batıyor. Ama bütün bunlara karşı Tarım ve Orman Bakanı çıkıyor ve diyor ki zarar eden tek bir çiftçimiz bile yok diye utanmadan insanların aklıyla dalga geçe geçe bunu söylüyor. Buradan Sayın Pakdemirli'ye hakikaten büyük bir, büyük bir üzüntüyle şunu söylüyorum. Diyorum ki yahu bu denli toplumdan uzaklaşacak, bu denli milletten kopacak, bu denli insanlardan uzaklaşacak kadar ne yaşadınız Allah aşkına? Çıkın bunu anlatın. İnsanlarımız perişan haldeyken, insanlarımız yoksullukla kıvranırken nasıl olur da böyle açıklamalar yaparken en azından utanmak bilmezsiniz.
Bu durum hakikaten mevcut iktidar açısından artık denizin değil, sürekli söylediğim kumun dahi bittiğinin bir göstergesidir. Kıymetli arkadaşlarım, özellikle ekonomide ve tarımda yaşanan sorunları ifade ettikten sonra, özellikle genç arkadaşlarımızın yaşadığı en önemli problem ve sorunlardan bir tanesi de üniversite bittikten sonra başlayan kamu personeli seçme sınavı sürecinde yaşanılan zorluklar ve problemlerdir. Büyük zorluklarla bugün KPSS'ye hazırlanan binlerce öğretmen adayı yeni bir mağduriyeti yaşamaktadır. Binlerce öğretmen adayının 2020 KPSS'de aldığı puanların geçerlilik süresinin bir yıl ile sınırlandırılmış olması mevcut mağduriyetlere yeni bir mağduriyet daha eklemektedir. 2017, 2018 ve 2019 yılında olduğu gibi 2020 yılında da KPSS puanlarının geçerlilik süresi mutlaka 2 yıl olarak belirlenmelidir. Bugün bunu yapmak hakikaten oldukça zor bir mesele değil. TÜİK'in açıklamaya çalıştığı verileri açıklamasından emin olun daha kolay bir meseledir. Yeni bir yönetmelikle mutlaka bu mağduriyetler giderilmelidir. 2020 yılında KPSS puanını almış öğretmen adayları yeni alımlarda tercih yapabilmelidir. Bir yanda okulların öğretmen ihtiyacı varken diğer yanda görevlerine atamayı bekleyen binlerce öğretmenin varlığı hakikaten hem ülkedeki eğitim sistemimiz adına hem 16 yıllık eğitimden sonra büyük bir umutla eğitim bekleyen öğretmen camiası adına büyük bir kayıp ve büyük bir çarpıklıktır ve bu çarpıklık da bir an önce kıymetli arkadaşlarım giderilmelidir. Diğer taraftan özellikle kıymetli arkadaşlarım, dost ve kardeş ülke Bosna Hersek'te son dönemde yaşanan gelişmeleri de büyük bir endişeyle takip ediyoruz. Özellikle Bosna Hersek'te son süreçte yaşanılan bir takım sorunlar ve problemler Bosna geçmişinde yaşanan hadiseleri bir kez daha gündeme getirmiştir. Bakın 30 yıl önce Belgrad'ın mali ve siyasi desteğiyle Sırp güçleri Büyük Sırbistan kurma amacı ve hayalini gerçekleştirebilmek için Bosna, Hırvatistan ve Kosova topraklarında işgal faaliyetlerine başlamıştır.
İşgal kampanyası eski Yugoslavya'nın sınırlarını yeniden çizmeyi ve tek bir Sırp devleti kurmayı amaçlıyordu. Sırpların elbette ki hiçbir zaman pişmanlık duymadıkları, aksine övündükleri katliamlar silsilesi Balkanlar tarihinde acı izlerini bugünlere kadar yaşamış olduk. Özellikle Sırpların Bosna'ya saldırdığı o süreçte Türkiye'mizde Milli Görüş Teşkilatları ve Milli Görüş Hareketi bütün imkanlarını seferber etmiş, maddi ve manevi bütün imkanlarını Bosnalı kardeşlerimiz için seferber etmiş ve Sırp zulmüne karşı durmak adına canhıraş bir gayret ortaya koymuştur. Dolayısıyla bugün geldiğimiz noktada ırkçı emperyalizmin yeryüzünden İslam'ı silme amacının, yeryüzünden İslam'ı silme faaliyetlerinin bir ürünü olarak Bosna'da bugün yeni bir işgalin ve yeni katliamların gerçekleştirilmesi adına ciddi çabaların olduğunu da açıkça görüyoruz. Dolayısıyla buradan Dayton Anlaşması ile istikrarsızlaştırılan bu bölgenin Bosnalı Müslümanların egemenliğine tanındığı adil bir statüye bir an önce geçilmelidir. Dün Dayton'da kabul edilmek zorunda kalınan ve kaybedilen yüz binlerce cana rağmen adeta katilleri ödüllendiren bu anlaşma en kısa sürede yürürlükten kaldırılmalı, adil bir egemenlik acilen tesis edilmelidir. Ülkemizde özellikle siyasi iktidar bu anlamda ciddi bir tavrı ortaya koymalı, Sırp zulmüne karşı olunduğunu ve Bosnalı Müslüman kardeşlerimizin yanında olduğumuzu açık bir şekilde mevcut iktidar ortaya koymalıdır. Ve buradan bu vesileyle başta Sırbistan olmak üzere bu işgali örtülü veya açık, doğrudan veya dolaylı bir şekilde destekleyen bu ülkelere karşı da gerekli tüm girişimlerde bulunmayı da mevcut iktidarın en önemli mesuliyeti olarak ifade ediyorum. Buradan bu vesileyle de Sırplara sesleniyoruz. Yapacağınız herhangi bir işgal girişimi 1992 yılında olduğu gibi dünya ülkelerinin sessiz kalmasıyla sonuçlanmayacak, başta Türkiye'deki Müslüman halklar olmak üzere bütün İslam ülkeleri ayağa kalkacak ve İslam ülkelerinin gazabı sizi boğmaya yetecektir Allah'ın izniyle.
Tabi Saadet Partisi olarak sürekli biz Bosna halkının yanında olduğumuzu ifade ediyoruz ve Bilge Aliya'nın emaneti olan Bosnalı Müslüman kardeşlerimizin her zaman yanında olduğumuzu ve bundan sonra da olacağımızı açıkça ifade ediyoruz. Tabi Türkiye'nin başta Bosna Hersek olmak üzere bütün mazlum coğrafyalara uzanmak gibi bir mesuliyeti ve bir sorumluluğu vardır. Ve bu sorumluluğu Türkiye'nin yerine getirebilmesi için dış politikada şahsiyetli bir anlayışa ihtiyacı vardır. Bir gün Amerika'yla, diğer gün Rusya'yla, diğer gün Çin üzerinden belirlenen bir dış politika sisteminin ülkemiz adına da mazlum coğrafyalar adına da hiçbir yararı olmayacaktır. Bugün F-35'lerle S-400'ler arasına sıkıştırılmış bir dış politika Türkiye açısından en büyük kayıp ve Türkiye açısından en büyük zillettir. Ve bugün bütün bunlarla birlikte gelinen nokta itibariyle Türkiye siyasi tarihi Amerika ile işbirliği yapan iktidarların Türkiye'ye yaşattığı acı neticeleri hep birlikte yaşadık ve bugün de aynı hususları hep birlikte yaşıyoruz. Ben buradan sözlerimi toparlarken özellikle geçtiğimiz yıldan bu yana gerçekleşen bir hususu da ilk defa kamuoyunun dikkatine sunmak istiyorum. Kıymetli arkadaşlarım, 26 Aralık 2020'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi geldi ve o kanun teklifi kitle imha silahlarının finansmanının önlenmesine dair bir kanun teklifiydi. Ve bu kanun metni Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan geçti ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünya beşten büyüktür dediği güçlere Türkiye belli alanlarda egemenlik hakkını devretmiş oldu. Şimdi o süreçte iktidarın önemli yetkililerinden bir tanesine gittim ve bu kanun teklifinin uzun vadede ülkemizin aleyhine kıyıcı neticeler oluşturabileceğini, getirebileceğini söylediğimde aynen şunları ifade etmiş oldu. Dendi ki bu Türkiye açısından bir ev ödevidir. Bugün Batı'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bağlı Amerika'nın mali jandarması konumunda olan FATF adındaki kurumun Türkiye'ye dayattığı bir ev ödevidir. Dolayısıyla biz ödevimizi yapmak zorundayız dedi. Aksi halde bu ödevi yapmadığımız takdirde Türkiye FATF adı verilen bu kurum tarafından gri listeye alınacak dedi. Bütün kaygılarımızı paylaştıktan sonra, genel kurulda bu meselenin yanlışlığını ifade ettikten sonra, Milli Görüşçü Sivil Toplum Kuruluşları ortak yapmış oldukları açıklamayla birlikte bu kanun metninin meclisten geçmesinin oluşturabileceği yıkıcı etkileri ifade ettikten sonra ne yazık ki 26 Aralık günü kitle imha silahlarının finansmanının önlenmesine dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Şimdi o gün eğer biz bu kanun metnini genel kuruldan geçirmezsek Türkiye FATF tarafından gri listeye alınacak gibi bir takım tavizler verildi. Ama bunun neticesinde geçtiğimiz hafta FATF adı verilen kurum Türkiye'yi gri listeye aldı. Ne demek bu? Batı'ya verilen tavizlerin ülkemiz adına hiçbir kazanımı söz konusu değildir. Batı'ya verilen tavizlerin, FATF adı verilen Amerika'nın mali jandarması olan bu kuruma verilen tavizin bize getireceği tek şey yeni bir taviz vermekten başka hiçbir şey değildir. Bakın bugün Amerika Birleşik Devletleri terör örgütü YPG'ye binlerce tır silah yardımında bulunurken eğer ortada bir terör aranıyorsa, FATF adı verilen kurum bir terör örgütü arıyorsa o da Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisidir. Orta Doğu'daki bütün terör operasyonlarını organize eden, Orta Doğu'daki bütün terör faaliyetlerini sponsorluğunu yapan, finanse eden kurum Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisidir. Dolayısıyla bu emperyalist ABD ile yürünecek hiçbir yolun ülkemiz açısından sulh ve selamete dair bir limana kavuşması mümkün değildir. Bu vesileyle Türkiye'de özellikle son süreçte dış politikada Amerika, Rusya ve Çin gibi ülkelerin yörüngesinden çıkamayan bir ülke görüntüsü ülkemiz adına en büyük kayıptır. Bunu telafi edebilmemiz adına İslam ülkeleriyle işbirliğini güçlendirmiş, D8'leri yeniden harekete geçirmiş ve İslam ülkelerinin öncüsü olan bir Türkiye olabilme noktasında ciddi çalışmaların yapılması bugün tarihin özellikle bizi getirdiği nokta itibariyle bir tercih değil, bir zaruret olmuştur. Ben bu duygu ve düşüncelerle ülkemizin içerisinde bulunduğu durumu da göz önünde bulunduracak olursak, yapmakta olduğumuz bu basın toplantımızın ülkemize iyilikler getirmesini, hayırlar getirmesini bir kere daha temenni ediyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum.